Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni ay yılı güncellemesi geldi. Bugün bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Like'lar da tıkla. Haydi videomuza geçelim. Evet, şimdi birazcık güncellemeyi inceleyelim. Ben birazcık baktım bu arada. Burada günlük ben bunu aldım dayanamayıp. Buradan da aldım. Bunları alacağız arkadaşlar sizlerle. Ama önden önce etkinlik biletimiz var. Premium biletimiz. Bir mağazaya bakalım şöyle. Toplandı diyor da burada. Ben şundan şu an çok istiyorum. Premium bileti ben ilk geçen güncellemede ikinci seferde çıkarmıştım. Bu sefer de çıkaracağım. Mağazamıza bakalım. Bu arada bu kıyafet çok güzel. 55.000 çok uygun. Ve sadece salonu bence bundan alacağım ben hemen. Alalım bunlardan. Sonra bakalım. Bokçuk evi <laughs> gelmiş. Eski paketler gelmiş. Aha, en çok istediğim paket gelmiş. Hem de anime yüzü. Bu 25.000 onu alırım. Ama ilk önce o şeyi alacağım. Burada da eski kıyafetler falan var. Aa, bakayım yeni pet mi geldi? Araçlar. Bu 50 elmas değildi. Aa, 5 elmas mı? Bu 5 elmas mı? Aa, uygunmuş. Alırız bundan ama önce ben şu ilk paketi alacağım arkadaşlar da bu arada oyun çok güzel olmuş. Ben bir ilk paketi alalım. Bu değil. Bu. Evet arkadaşlar, alıyorum bu arada. Aldım. Ya aldım bu arada. Ya çok güzel. Param biraz azaldı ama neyse. Hemen giyelim. Biriktireceğiz sonuçta. Ay. Ay bu kadar mı güzel olur bu? Dur ten rengimi açayım biraz. Aa, dur eldivenimi çıkarayım ya. Ya buna şu taç yakışır mı? Şöyle. Kırmızı böyle. Hiç yakışmadı. <laughs> Bir kaydedelim. Şöyle. Bu kadar mı yakışır? Ay saç biraz sallanıyor. Çok güzel. Bayıldım ben buna arkadaşlar. Bence bu en güzel sallanan saçlardan biri. Çünkü bana böyle sallanan bir saç lazım. Sonunda böyle istediğim gibi sallanan bir saç geldi. Ben bunu çok gerçekten bayağı sevdim. Baksanıza.
Şimdi biraz etkinlik bileti toplayalım bunlardan. Şimdi Fashion Star'a girelim. Fashion Star geri gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Ben şu LOL'ün tipsizliği biraz komiğime geldi şu LOL. Ne bileyim. Ten... Ay çok güzel şeyler var. Ya bakacağım her şeyde. Ten rengi. Ay ten rengi. Ben benim için önemli olan ten rengi. Hadi biraz yarışalım ve puan toplamamız gerek. Bu. Bu mu? Ha. Şimdi ben sırayla gideceğim. Sırada 100 var. Saç saç. Güzel bir saç. Güzel. Siyah beyazmış da. Konuya hiç kimse uymadığı için ben de uymayacağım. Bu saçın rengi kötü. Şöyle bir renk olsun. Bu saç ne ya? Bakayım. Yok. Ben şuraya gideceğim. Ay süre çok az. Ama ben şu saç. Bu saç. 100, 100, 100, 100. 100 olarak bu. Allah. Heh. Sonra şu. Ay giyemedim. Heh. Etek elek, etek etek. Aradım etek burada var mı? Allah. Bu. Allah 28, 29. Aa, ayakkabı. Acil topuklu giymem gerek. Topuklu topuklu. Şu iyi. Ben hiç konuya uymadım. Ha, hayır. Hiç yakışmadı. Ya öf. Neyse. Ya şimdi ben hiç kimseye puan vermeyeceğim şeye. Çünkü istemiyorum. Herkes siyah beyaz giymiş. O sırada benim giyindiğim. <laughs> Seccadeni al. Siz balık pinki biliyor musunuz? Hamsi pink. Ben bir türlü gelemedim ya. Hadi ben. Alex. Yo, sıfırıncı olmayız. <laughs> Sonuncu. Işıklar podyuma. Alex geliyor. Devam edelim. Aa, bot gelmedi. Hadi lütfen ben olayım. <laughs> En güzeli bendim. Tam bir kız da güzeldi ama en güzeli bendim. En güzeli benim. Ne? Sonuncu mu oldum? Ehe. Aa, yeni. Ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben. Küstüm. Bize maalesef puan vermedi. Günlük sınıra ulaştın diyor da. Ana reklam izleyerek açacağım ben bunları. Reklam izleyerek ben bunu açacağım. Ben şu evin içine bakacağım. Bu evden vardı diye hatırlıyorum. Yeniden gelmiş. Biz bu evin içine hiç bakmadık. Ben bu evin içine bakmadık. Hemen bakalım. Evin içine admin abimiz düzenlemiş. Burayı yapmış. Bunu burana ses çıkmaz ki. Neyse, bu tapınak evini büyütecekler gösteriyordu. Bu kaydıraktan bir türlü alamadım. Alacağım bugün. Aa, tavan arası. Ben bunu alacağım bu güncelleme. Heh, koş Zehra. Uhu. Evet, çok güzel. Admin Bey buraları kendi elleriyle düzenlemiş. Hani kutumuz? Burada kutu olması gerekiyordu. Ha, bu ne? Aa, bu çok tatlı. Ben bunu istiyorum. Ne kadarlıktır acaba? Mağazada yok. Var mı? Hatırlamıyorum ki. Burada da admin abi çok boş yapmışsın da evi içine. Neyse. Ben pek bu evi sevemedim. Yine de ya aynı ev zaten. Benim aynısı vardı. Zaten param da bitti. <laughs> Şöyle sabah olmuş. Aa, Survivor hala devam ediyor. Yeni petlere bakmadık. Durun. Ha, buradalar. Ya ay açılmış. Ya işte bu ben alacağım peti. Neden bu kadar uygun? 40 bine bu tavşan var. Yılan daha tatlı. <laughs> Bunlar kapalıydı, açılmış galiba. Aa, biri geldi. Arkadaşım gel bu arada, Mars benim takipçim. Videonu yazalım. Şimdi arkadaşlar bu da Mars arkadaşlar. Arkadaşımdır, bekle. Ay şey almış. Videoyunu diyoruz. Da anlasın. Mars benim takipçim, bana hediye vermişti. Ay çok tatlı. Çok tatlı yapmış arkadaşlar. Sadık dost takası da attı. Çok tatlı. Oha. Verdi. Ay dur dur, bu değil. Öf. Ay yazamadım. Hangi sadık dostu istiyorsun diyeceğim. Ne verecek acaba? İsteyecek. Yani çok tatlı. Çok tatlı. Ben alamadım. <laughs> Alacağım ama şimdi amcam birazcık para biriktirmem gerek. Şu anda gösteremem ama video oyunundayız ama hemen bir göstereyim çünkü o tavşanı istiyorum. Bu arada çekilişi ben arkadaşlar açıkladım. Videosunu daha atmadım ama atacağım videoyu da. Videoyu yarın falan atabilirim. Tobias'ım var. Onu <laughs> göstermek istemiyorum da. Çünkü onu istiyor hemen. Ne verebilirim ki ya? Bu var. Bunu ister misin? Bu. Geçen güncelleme ben pek sevmemiştim. Bu güncelleme güzel. T2 2019. Bunlar 2019 petimi hiç bilmiyorum. Kimse bana demedi. 2019 petimi diye de. Ya video çok uzadı şu anda. Biliyorum sıkıldınız. Takasları sevmiyorsunuz.
Olsun, bu arada arkadaşlar maalesef benim takipçim daha kaç kere defa bilmiyorum. Onu video çekmedim. Onu da bir tane video çekeriz arkadaşlar ama siz benim takipçimle video çektiğimiz video pek izlemediğiniz için belki daha takas videosu atmam ama daha başka videolar atabilirim çünkü siz galiba onu sevmediniz. Hızlı hızlı gösteriyorum çünkü daha bir şeyler daha gezeceğiz. Direkt binek kermesi göster. Benim bitti. Benim bitti. Şimdi hızlı hızlı olalım çünkü video. Ay hangi sadık dostu istiyorsun için? Ay süresi doldu. Bekle. Ya ama şu anda yapamayız ki. Neyse durun. Hangi sadık dostu istiyorum? Çabuk olalım çünkü. Ya. Gerçekten çok çok üzüldüm. Bak çok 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 üzgünüm. Gerçekten. Gerçekten çok üzgünüm. Yani ya veremem çünkü herkes istiyor ayıcık benden. Yani çoğunlukla herkes benden ayıcık istiyor. Herhangi mi? Gerçekten mi? Aa, tamam herhangi var, güzel bir şey vereyim de. Ona ne verebilirim? Bari güzel bir şey vereyim. Bunu iyi tamam hadi bari bu güzel bir şey vereyim de. Bari güzel bir şey vereyim. Ne oldu? Ama ben ne diyorum? Anlamadım. Ama ben üzgün. Çok üzgün. Dur çıkalım. İstemiyorum tamam. İstemiyorum.
İstemiyorum diyelim. Şimdi çok üzgünmüş. Sorun değil diyelim. Sorun değil. Bak. Video oyunu diyelim. Bu arada Mars yakın arkadaşlarımdan biri. Böyle. O da canlı yayın yapıyormuş. Evet arkadaşlar, onun kanalında kanalı var galiba, var değil mi? Onun da kanalı var. Neyse arkadaşlar, ona da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah olmadı. <laughs> Hoşça kalın.